Böyle bir hata nasıl olmuş olabilir?
Soruda şey denmiş, başlangıçta yatay hizada bu kalas, son durumda da yatay hizada. Biri başta fazla, diğeri sonra fazla çekmiş olabilir ama son durumda ikisinin çekme miktarı eşitlenip tekrar yatay hiza sağlanmış gibi sormak istemiş yazar. Ama verdiği sürtünmelerin önemsiz olması detayı birisi hiç çekmese bile olur. Yani bir taraf ipi tutsa diğer taraf ipi çekse bile topyekun yükselecek. Bütün iplerdeki gerilmelerin eşit olduğunu bilen bir öğrenci sürtünmesiz bir sistemde bunun olduğu gibi yukarı çıkacağını söylüyor ve doğru cevap olan A seçeneğini işaretliyor.
Peki böyle düşündüğünde doğru bir seçenek var ama cevap şıkkına göre de o yanlış seçenek.
Evet, yanlış seçenek işaretlenmiş. C seçeneği. Öğrencilerin büyük bir çoğunluğu da C'yi işaretlemiş. Ben şunu da diyemem. Doğru cevap A. A'yı bulan öğrencileri takdir edelim. Cevap anahtarını değiştirelim ve onlar doğru yapmış, diğerleri yanlış yapmış sayılsın dersek C işaretleyen öğrencilere de şöyle haksızlık edilmiş olacak. Onlar doğru cevabı bulacak kadar bilgiyi ortaokulda öğrenmediler. Dolayısıyla bu soru için belki de en uygun senaryo sorunun iptal edilmesi olabilir.
İptal.